Merhabalar sevgili akrep burçları. Dördüncü Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Öncelikle arkadaşlar Haziran ayında sizleri neler bekliyor astrolojik olarak bunları anlatmaya çalışacağım. Sonrasında ise arkadaşlar ayın on beşine kadar, on beş Haziran'a kadar sizleri neler bekliyor dedik. Açılımımızı yaptık. Bilgiler vermeye çalışacağım sevgili akrep burçları. Şimdi gelelim öncelikle Haziran ayı Akrep Burcu astrolojik olarak neler bekliyor? Şimdi ayın başından itibaren arkadaşlar ortalarına kadar sekizinci ev konuları, yani eş, eşin ailesi, kendi aileniz, aileden gelen gelirler, faturalar, mali konularla alakalı vergiler, faturalar ya da maliye konularıyla alakalı e, gelişmeler olabilir. Haziran'ın ikinci haftasında arkadaşlar Venüs'ün yardımıyla beraber duygusal ve maddi konularda refaha çıkacağınız bir süreç olacak canlarım. Evet, burada özellikle e, borçlar varsa, maliye, fatura, borç durumları varsa bunlarla ilgili kapanışlar ve yeni başlangıçlar olabilir. Şimdi bu yılın en şanslı burçlarından birisiniz sevgili akrep burçları. iki üç yıldır kötü geçen bir dönem geçirdiniz. Artık böyle birazcık flu diyebilirim. Hani biraz netleşmenin olmadığı, ne yapacağınızı çok da fazla bilemediğiniz konularla alakalı sürecin artık sonuna geliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Hani bu dönem artık bitiyor. Netlik geliyor. Ne yapmak istediğinize karar verip bundan sonraki süreçlerde adımlarınızı ona göre atacağınız bir döneme geçiş yaptınız diyebilirim. Şimdi ama burada tabii Satürn dolayısıyla yanlış yapılan herhangi bir eylem varsa bu biraz sıkıntı çıkartabilir. Şimdi bu nasıl bir eylem olabilir arkadaşlar? Ee, hani böyle kitabına göre yapılmamış, olması gerektiği gibi yapmadığınız bir takım konular varsa bu konularda birazcık sizi zorlayabilir, bilginiz olsun. Yani e, bu tabii yanlış yapılan konular varsa onu söyleyeyim. Şimdi altı Haziran'da Venüs Boğa burcunda yedinci evinizde arkadaşlar. İlişkiler, evlilik, işbirlikleri, babayla alakalı konular, güven konusunda kuvvetleneceğiniz, kendinizi güvenceye alacağınız, sizi pozitif yönde etkileyecek süreçlerin başlangıcı diyebilirim. Şimdi fiziksel olarak kendinizde iyileştireceğiniz, daha çok göz önünde olacağınız, güzelliğinizin, yakışıklılığınızın artacağı, fark edileceğiniz bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Şimdi on Haziran'da Jüpiter Yengeç'te arkadaşlar. Bu nedir? Sizin dokuzuncu ev, yani sosyal medya, hukuksal konular, taşınma olabilir, kargo, nakliye, eğitim alanlarında bir yıl boyunca size bolluk, bereket getirecek imza, sözleşme ve sınavlar, alım satım, yollar, yolculuklar, taşınma ile ve iş konularında özellikle arkadaşlar on bir on iki Haziran'dan itibaren güzel gelişmeler sağlayacak. Hobileriniz ve yetenekleriniz konusunda amacınız neyse arkadaşlar, amacınızla alakalı olarak güzel gelişmeler. İlişki konusunda ise tamamen bu ay netleşeceğiniz, ilişkilerinize tamam mı, devam mı? Bunları masaya yatırıp çözüp ona göre yol belirleyeceğiniz bir süreç olacak diyebilirim sevgili akrep burçları. Şimdi burada kendinizin ön planda olacağı, sahnede olacağınız iletişim, ilgi alanlarınız, sosyal medya, hukuk ve davalar gibi konularda parlayacağınız arkadaşlar, maddiyatla ilgili refah, düzelmelerin olacağı bir sürece giriyorsunuz diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, İnşallah güzelliklerle gelir diyoruz bu Haziran ayından itibaren sevgili canlarım. Şimdi gelelim arkadaşlar, bu on beşine kadar, ayın on beşine kadar neyi bilmeniz gerekiyorsa onlarla ilgili bakalım neler bekliyor dedik. Açılımımızı yaptık, bilgileri vermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada özellikle hayatınızla alakalı yol belirlemek, ne yapmak istediğinizi öğrenmeye çalışmak olabilir. Ya da burada sizden gizlenen, saklanan bir takım konular varsa bunlarla ilgili bir şeyleri öğrenmeye çalışıyorsanız arkadaşlar. Burada özellikle bilmeniz gereken şey, bu konu neyse artık bilmeniz gereken şey sizin dışınızda, yani bu siz de olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. İki durum, iki konu arasında Yani atıyorum sizi e, iş ve sizi idare eden bir sevgiliniz varsa atıyorum tamamen. Ya da burada e, ailesiyle sizi idare etmeye çalışan bir ilişkiniz varsa ya da iki kişiyi aynı anda idare etmeye çalışan, yani iki durum, iki kişi, iki olay, dengede götürülme mevzuları varsa bunlarla ilgili bir şeyleri merak ediyorsunuz arkadaşlar. Bununla alakalı e, henüz e, buna hazır olmadığınızı, sizden gizlenen, saklanan ya da size gösterilmek istenmeyen bir takım konuların olduğunu, iletişim bekliyorsanız arkadaşlar birisinden, herhangi birisinden, şu anda bu iletişim e, birazcık zor yani onu söyleyeyim e, bu ay. Çünkü sanki burada hala devam eden bir süreç var. E, size gösterilmek istemeyen, istenmeyen ya da sizden saklanmaya çalışılan bazı konular var. E, muhtemelen burada bu konular arkadaşlar e, çok da fazla e, öğrenemeyebilirsiniz yani şu anda böyle bir mevzu verdi canlarım. Diyelim ki şöyle bir konu, onu da söyleyeyim, her ihtimali sayıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bu kişi sizseniz hani bir şeyleri aynı anda idare etmeye çalışıp zorlandığınız, hani dengede götürmek istediğiniz konular varsa burada daha çok sizin bu ay kapalı eylemlerinizin olacağını öyle söyleyeyim. Hani eylem yapmak istiyorsunuz. Bir takım işlerle alakalı olabilir. Kendi hayatınızla alakalı ilerleme ve yol almak istediğiniz konularla ilgili olarak çevreden bir şeyleri gizleyip saklayabilirsiniz. Yol haritanızı çevreye göstermek istememe, gizlemek olabilir. Yani burada bir takım hedefleriniz, hayalleriniz var. Bununla ilgili belki adımlar atacaksınız. Ama bunları çevreyi, aileyi olabilir, çevreyi olabilir, insanları olabilir, idare etmek maksatlı olarak gizleme konusu da olacak olabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi gelelim. Ee, burada işte potansiyelinizin yüksek olduğunu, güçlü e, olacağınız, Bolluk, bereket, refahınızın kuvvetli olacağı, özellikle arkadaşlar yeteneklerinizle ilgili potansiyelinizi hangi konuda kullanabiliyorsunuz? İş, güç, kariyer, yeteneklerinizle ilgili <clears throat> şanslı, e, bereketli, e, aktif ve başarılı olacağınız bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Hayatınızda e, aydınlanma, güç ve başarı, pozitif gelişmeler olacak dediğim gibi. Özellikle arkadaşlar baba ile alakalı konular olabilir. Eril enerjiyle ilgili, hayatınızda bulunan eril enerjilerle ilgili olarak bir takım gelişmeler olacak olabilir şimdi. Burada arkadaşlar bir takım haksızlıklara uğradıysanız, kadersel diyeyim, yani kadersel olarak hayatın size getirdiği biraz satürnyen etkilerin olduğu, sizi zorlayan konular varsa, şimdi bu çocuklarla alakalı konular olabilir. Çocukluk zamanlarından beri bir takım travmatik bir geçmişiniz varsa, bu konuların sizin hayatınızı etkilemesiyle alakalı. Yani burada diyelim ki hayatınıza bir takım ilişkileri sokuyorsunuz. Bu ilişkiler aslında sizin geçmişinizle alakalı, hani geçmişten, çocukluk dönemlerinizden beri sizi etkileyen bir ruhsal hal ve durumunuz varsa, belki ilişki seçimlerinizde de arkadaşlar birazcık bunları sizi etkilediği için seçimlerinizi bu yönde yapıyor olabilirsiniz ilişkilerde. Ama şimdi burada artık hani bir takım zararlar alındıysa, sıkıntılar yaşandıysa bu dönemin sonlandığını, hani böyle bu döngünün artık sonuna geldiğinizi söyleyebilirim. Hayatınızla ilgili kadersel değişimler. Yani burada arkadaşlar yaptıklarınızdan yola çıkarak, yani ne yaptınız ise kaderinde birazcık sizi etkileyerek hayatınızla ilgili dönüşümler ve değişimler olacak dedi. Bu hem sizin yaptıklarınız hem de kaderin bir şekilde size yönlendirmesi sonucu hayatınızda bir takım değişiklikler olacak. Şimdi burada nasıl değişiklik olabilir? Atıyorum, tekrar söyleyeyim.
E, duygusal anlamda burada e, size bir haksızlık yapıldıysa bir ilişkiyle alakalı olarak. Hani mesela diyelim ki çok e, aşık oldunuz, tutkular çok yüksek bir ilişkinin içerisine girdiniz. E, belki bazılarınızda çocukla alakalı konular var. Belki bundan dolayı haksızlığa uğradınız. Ya da burada öyle bir seçim yaptınız ki sizin travmatik bir e, çocukluk dönemi e, geçmişiyle alakalı ya da karşı tarafın çocuklukla alakalı travmatik bir takım mevzuları olduysa burada bir takım şanssızlıklar e, olmuş olabilir. Yani bir takım sıkıntılı süreçler aşkla ilgili yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada geçmişte yaşadığınız bir aşk ilişkisiyle ilgili sıkıntılı süreçler yaşayan arkadaşlar. Şimdi burada bir yüzleşme yaşayacaksınız. Onu söyleyeyim. Ya aklınızda, hayatınızda birisi varsa bu kişiyle belki bir yüzleşme yaşayacak olabilirsiniz. Ya da burada arkadaşlar kendinizle yüzleşecek olabilirsiniz. Yani burada birazcık bir sınav diyebilirim. Hani kendi hayatınızda bir döngünün tamamlanması, bu genelde duygusal hayatla alakalı olabilir. Birazcık böyle kendinle yüzleşme ya da karşı tarafın nedir ne değildir bunlarla ilgili biraz ölçüp tartma ve artık arkadaşlar burada size sıkıntı veren, stres yaşatan, sadece ilişki olarak düşünmeyin bunu. Sizi zorlayan, e, münakaşa, kavga, stresli, sıkıntılı süreçleri e, burada e, belki de geride bırakıp yeni bir hayat, yeniden başlamak, yeniden doğmak. Hani geçmişi bir kenara atıp artık hayatınızla ilgili süreçte insanlara yardım edip merhametli olup daha çok böyle e, hani nasıl söylesem sizin hayatınıza ağırlık yapan kişilere merhametli davrandıysanız arkadaşlar bundan sonra evet, takdir görmediğiniz, sizi onaylamayan, size zorluk çıkartan kişileri, durumları hayatınızdan çıkartıp yeni bir hayata geçiş yapma dönemi olabilir. Burada şimdi aldığınız bir takım çevreden kaynaklı sorumluluklar olabilir. Şimdi bu nasıl sorumluluklar? Ailenin sorumluluğu, çocukların sorumluluğu olabilir. Ailenin sorumluluğu olabilir. Ama sizi zorluyor artık. Bunları taşıyamıyorsunuz. Hani bunda zorlanıyorsunuz. Burada arkadaşlar yeni bir yol tercih edip yeni bir yol haritası, farklı bir bakış açısıyla hayata e, adım atacağınız, belki bu yüklerinizi arkadaşlar e, yeni bir değişik bir yol belirleyip, öyle söyleyeyim, size otorite sağlamak isteyen kişilere karşı meydan okuyacağınız, bu meydan okurken de arkadaşlar nasıl söylesem, bu hani bu meydanı okurken de her şeyi gerektiği gibi yapacağınız, hani onu da söyleyeyim. Hani bir şeyler yapacaksınız, farklı bir yol tercih edeceksiniz. Burada belki zorlayan sizi kişiler, durumlar varsa bunları bir üstünüzden atacaksınız. Ama bunu hani otorite kurmaya çalışan ama sizde ağırlık yaratan kişileri hayatınızdan çıkartmak. Ama bunu öyle bir yapacaksınız ki arkadaşlar, yeni bir yöntem belirleyerek e, ve olması gerektiği gibi, hani kitabına uygun bir şekilde olacak. Yani böyle bir süreç verdi. Evet. Yani burada bir şöyle söyleyeyim. Hani kim beni seviyor, kimle duygusal bağlantılarım var, kim beni zorlamıyor, ben, bende yük yapmıyor, ağırlık yapmıyor <clears throat> ya da atıyorum hani otoritesini benim üstümde kurmuyorsa bu kişileri hayatınızda tutup diğer insanları birazcık arkadaşlar hayatınızdan çıkaracağınız bir süreç olabilir. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi burada bir takım kararlar alabilirsiniz arkadaşlar. Bu nasıl kararlar tekrar? Hani bir iş yapıyorsunuzdur. Bir işte yeteneklerinizi gösteriyorsunuzdur. Hani başarılı olduğunuz konular olabilir. Bu daha çok yetenekleriniz ve ilgi alanlarınızla ilgili arkadaşlar. Burada bir takım kararlar verebilirsiniz. Ve bu kararlar doğrultusunda arkadaşlar belki bir tamamlanma olabilir. Hani bir işin bitişi olabilir. Ya da burada bazı kararlar vererek burada size sıkıntılı yaratan, sıkıntı yaratan, sizde yük yaratan kişiler, durumlar, olaylar varsa arkadaşlar bu kişilerle de ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz dedi. Şimdi burada sizi zorlayan ilahi adalet durumunu gerektiren bir ilişki durumunuz varsa sevgili e, akrep burçları. Şimdi bu kişi e, Şöyle birisi olabilir. Ee, yani burç olarak söylemeyeceğim ama siz su, su, su burcusunuz. Karşı taraf su burcu. Daha çok su ve toprak etkili bir kişi ise arkadaşlar. Şimdi bu kişiyle alakalı da belki süreçte aranızda bir tamamlanma olabilir. Bu tamamlanma nasıl bir tamamlanma? Ee, bitiş mi? Hani biz devam edecek miyiz? Ya da burada belki e, kararlar verip bu kişiden özgürleşip yeni bir yol belirleyecek de olabilirsiniz. Ya da burada hayatınızda bulunan bu kişiyle arkadaşlar farklı bir bakış açısıyla yeni yollar, yeni yöntemlerle yeni bir hayata başlayacak da olabilirsiniz. Yani sanki burada siz de tamam mı, devam mı? Devam edeceksek nasıl edeceğiz? Yani bu konuda bir takım kararlar alabilirsiniz dedi. Evet, bakalım bakalım. Dediğim gibi maddiyat olarak arkadaşlar e, güzel, e, çok sıkıntı yok olarak görüyorum. Daha çok burada anladığım kadarıyla, benim anladığım kadarıyla bu ayın on beşine kadar aile konuları, ilişki konuları, çocuk konuları ön planda olabilir. Ee, güzel kadersel değişimler olabilir. Burada yaşadığınız bir takım travmatik, negatif, olumsuz şeyler olduysa arkadaşlar bu süreçte de hayatınızla ilgili yeni bir yol haritası belirleyip size sadık, güzel bir şekilde devam edecek kişilerle e, bir yol belirleyip devam edebilme e, durumu var. Yani birazcık böyle e, yeni başlangıçlar, yeni girişimler, yeni bir hayata doğru adım atma evresi diyebiliriz. Hani zorlu süreçler artık arkadaşlar ufaktan bu Haziran'da yaşadığınız geçmiş sıkıntıları atlatma süreci de diyebiliriz canlarım. Şifa olsun diyorum. Hoşça kalın.